Arkadaşlar şimdi YouTube'dan YouTube işleyeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. YouTube'dan YouTube işleyeceğiz. Arkadaşlar hemencecik YouTube işlemeden sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ne oynasak, ne işlesek arkadaşlar? Ne işlesek? Short mu izleyelim video? Arkadaşlar video izleyelim. Arkadaşlar şunu izleyelim mi Musa abi? Arkadaşlar sesini açmayı unutmuşum. Atalım şurada sesimizi. Hop açtık sesimizi.
Bugün sizlerle birlikte internetsiz oynayabileceğiniz 10 oyunla karşınızdayım.
Arkadaşlar YouTube 'un içinde YouTube çekiyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Musa.
Bak.
Artık otobüste, uçakta, yolculukta sıkılmayacaksınız. Çünkü sizin Musa Belir gibi bir kahramanınız var ha. Let's go baby, let's go. İnternetsiz oynayabileceğiniz 10 oyunla karşınızdayım. Ama ilk önce interneti olmaları lazım ki indirsinler. Nasıl internetsiz oynayacaklar bu oyunları? <laughs> Bu oyunları ilk önce indiriyorsunuz, sonra internetsiz oynuyorsunuz. Bu oyunları oynarken sim kartına ihtiyacınız yok. Hadi hep birlikte video geçelim. Geç. Ben diğer oyuncular gibi sürekli PUBG, Minecraft falan oynamıyorum. Sizler için internetsiz oyunlar da buluyorum. Şimdi ilk oyunla başlayalım hemen. Ama öncelikle tabii ki de ne demiştik? İnternetsiz. İnterneti kapatıyorum. İlk oyunumuz böyle hani böyle stresli olursunuz ya, başınız böyle ağrır, böyle rahatlamak istersiniz. Aa. Evet, böyle rahatlıyoruz. Abi bir şey diyeceğim. Ancak bu kadar rahatlatıyor. <laughs> Daha fazlası yok. Neyse bundan sıkıldım yeter. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü rahatlatıcı modlar var. Tak tak geliyorum aşağı, bitmiyor. Bitmiyor. Ama bana yeter bu kadar çünkü rahatladım. İkinci oyuna geçiyoruz. İkinci oyunumuz bir tarafta melek, bir tarafta olacağınız bir oyun var. Hemen oyunumuza geçelim. Evet, karakterinizi seçin diyor. Hemen seçiyorum. Gönder gelsin baba. Gönder. Yargılamak için dokun. Tabağa gevrekten önce sütü koyar. Tabağa gevrekten önce sütü koyar. Bu benim en sevmediğim şey. Bunu hemen cennete göndereceğim. Tüm kültüre saygı. Uy sen lan var ya, sen cenneti hak ediyorsun, gel buraya.
Arkadaşlar bir dakika. Sinirlendiyse niye cennet oluyor?
Çocuğunun sevdiği türden bir oyun şirketi kurar. Oğlum sen meleksin.
Tamam hadi git. Hadi git tamam hadi hadi. Hadi cennete git. Hadi. Oğlum ne bakıyorsun öyle? Oğlum işte seni gönderdim ya cennete. E bu bana hala bakıyor. Hadi cennete git hadi. Hadi gözüm görmesin seni. Görmüş olduğunuz gibi insanları yargılayarak cennete mi yoksa cehenneme mi gideceğini belirlediğiniz bir oyun. Şimdi sırada böyle mahalledeki bütün arkadaşlarınızı toplarsınız ya, kavgaya gidersiniz. Size öyle bir oyunu şimdi göstereceğim. Bak şimdi. Çıktık. 10, 18 kişi bir anda 112 kişi oldu bak. Kavga 112 kişi gidiyoruz. 59 kişi dövdük. Patakladık. Tak tak tak. Hop. Engelleri açtık. 4x al. Hop. 43 kişi çıktı. Lan gönder. Bunu da tokatla. Hop. Hop. Bonus. Yani mahallenin abisi çıktı karşımıza beyler. Vurun lan. Vur vur vur. Ulan ben olacaktım orada var ya. Neyse. Bu da böyle bir oyundu. Yani biraz gaza geldim evet, hani size biraz hani kavgacı olduğumu gösterdim ama bunlar örnek davranışlar değil. Tabii ki de siz kavgacı değil barışçı olun. Ben neyim? Ben neyim? Örnek bir insan mı? Neyim ben? Bu arada bir şey diyeceğim. Ben bir gamer'ım. Ben PUBG'de Pochinki'nin cenneti, Minecraft'ta ejderha dragonları oluşturan... Biraz fazla salladım sanki. Dragonları oluşturan kişiyim. O yüzden bu mobil oyunlar bana biraz çerez, anladın mı? Tokatlıyorum, gönderiyorum. Tokatlıyorum, gönderiyorum. Şimdi sırada tenekeleri vuracağız.
Evet arkadaşlar.
Lafı fazla uzatmadan oyunu oynayacağım.
<laughs> İkimiz birlikte duyuyoruz.
Let's go. Bak, bak gözüm kapalı bak. Vurdum. İki tane düşürdüm. Gözüm kapalı. Bunu yapabilecek başka bir oyuncu var mı? Tanıdığım bir gamer falan var mı?
Ben.
Yok. Evet.
Nope.
Oh, bu sefer atamadım. Gözüm açık atamadım. Tabii ki de bunlar benim için çerez. Bak. Tam ortaya. Wow. Bak. Oğlum oyun böyle oynar. Ya yeter, bunlar benim için çerez.
Malın kötü oldu. Şimdi süper oluyor.
Ben diğer oyuna geçeceğim. Şimdi sırada çocukluğumun çizgi filmi Süper Sonic oyununu oynayacağız. Ulan ne hızlıydı be Süper Sonic. Ya sen benim çocukluğumun kahramanısın. Başladık. Hadi bakayım. Oyunda hızlı ilerlemek için ekranı böyle aşağı sürükleyip sürekli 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 daha hızlanıyorsunuz. Önünüze engeller çıkarsa böyle bak sağa sola hızlı hop lan. Atlayamadım. Evet, bütün altınları toplayacağım. Bak bak geçeceğim. Vallahi önümdeki bariyere çarptım ya. Bak konuşmadan oynasam yemin ediyorum fıstık gibi oynarım. Tamam oyna. Adam akıllı şu oyunu bir bitirelim ha.
Hadi oyna. Sus. Ama bu video ıslanmadı.
Benim ödüle ihtiyacım yok ama olsun, hadi bakayım.
Hiç de ıslanmayalım.
Ne oldu lan? Bitirdim. Bu kadar. Evet. Şimdi gördüğünüz profesyonelliğimi. Fazla konuşmaya gerek yok. Tek kelime etmeden nasıl bitirdin? O kadar. Bitti. Tak tak. Şimdi sırada ninja oyunu var. Evet.
Oldu mu kaybet?
Seçtik erkek. Direkt. Direkt oyuna başlıyorum. İsmi koyuyorum. Belalı Boys.
Boys. Belalı boya yazdım. Neyse bir şey olmaz. <laughs> Olsun. Sunucu bağlanamadı. Ya Allah! Ya Allah! Nasıl böyle bir hata olabilir? Gerçekten bunu ben de bilmiyordum. O halde video burada biter çünkü ben size internetsiz demiştim ve internetli bir oyun çıktı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizleri öpüyorum. Bay bay. Yandan çıkan videolara gitmeyi unutmayın.
Videonun sonuna geldik.
Zaten bir tane video var.
Bye bye. Sağdan soldan çıkan videolara tıklamayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.